Hepinize yeni bir videonda merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare ikiye başlıyoruz. Ya abi muhteşem bir oyun. Şöyle ben direkt yere geçeceğim. S S D D gün bir saat üç. Joseph Allen'la oynuyoruz. Afganistan'dayız. Hadi bakayım. Türkçe yama da kurdum bu arada oyunu. Oyun Türkçe. Evet, Er Allen size silahlarla ilgili kısa bir ta- silah tatbikatı yapacak diyor. Alınmayın ama çoğunuzun nişan almadan ateş edip mermileri sağa sola savurduğunu görüyorum diyor. Hiçbir şeyi vuramıyorsunuz diyor. O yüzden biz de bunlara göstereceğiz. Aşağı yukarı... Yo yani niye ters çevireyim? Abi muhteşem ya. Nişan alıp vurmanız gerekir diyor uzaktaysa. Tamam, bir ranger nasıl hedef vurur onu göster diyor. Önce çömel sonra nişan al. Tamam. Ayağa kalkmak için space, tamam. İlk oyunu fark ettiyseniz bitirmedim. Ya bir PlayStation'dan oynadım. Türkçe falan da yoktu. O yüzden o kadar iyi değildi. Olmazsa başka bir zaman oynarız. Aa bak bunun arkasında ya duvarda vurabiliyoruz. Bak bu iki bin dokuzda çıkmış bir oyun ve es-, yani bu oyunların hiçbirinde böyle bir şey yoktu o zamanlar. Bu olay yeni çıkmıştı. Ama işte bu oyun iki bin dokuzda olmasına rağmen yine de şey yapabiliyoruz, duvar arkası. Ve el bombası. Attık kanka, patla. Bam. Bombalar dik zeminlerde geri düşebilir diyor. Yardım için sağ ol Erel. Şimdi çukura git, General Shepherd senin testini görmek istiyor. Shepherd kim? Kaptan Price nerede? Bak burada oyun oynuyorlar. Ranger'lar galiba bunlar isimleri. The Pit. O selamünaleyküm kardeş. Dun. Merhaba asker. Çukura hoş geldin. Duyduğuma göre General Shepherd özel bir opera... Aa, General Shepherd burada. Bizden bir ölüm makinesi istiyormuş diyor. Bana bir iyilik yap ve tabancanı eline al. Tamam. Ne kadar hızlı değil mi? Unutma, tabancanı çekmek şarjör değiştirmekten her zaman daha hızlıdır. Kameralar, gülücükler dağıt ve ıslanmaya bak. Shepherd izliyor olacak. O en iyileri takımına seçecek beyler. Bizim iyi yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım bismillah. Hazırlan bakalım. İlk hedef görünüyor. Süren başlıyor. Oo. Ay yukarıda siviller falan da var. Sivilleri vurmayacağız. Bak sivil mesela bu. Ben vallahi çok iyi oynarım böyle oyunları.
Şöyle vurdum valla. Üst kata doğru. Tamam. Yok be, sivili öldürdük ya. Oğlum ben birkaç tane adamı vur, şey yapmamışım. Deney, önerilen zorluk deneyimli. Hangi zorluklar var ki? Deneyimli uzman. Dur dur dur. Uzman yapacağım, uzman yapacağım, bekleyin. Ya dur dur, mermimi şey yapmadan gelmiş. Şuna geri dönelim de bir. Lan oğlum. Nasıl kapatacağım ben bunu? Ya kardeş. Ben yapamadım. Ya dur dur, şuradan şey yapalım da direkt. Koş almış, vurmaya gerek yok. Koş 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 koş. Acaba ne verecek? En şeyini verecek. Deneyimsizi verecek. Tamam hadi hadi hadi. Önerilen zorluk tekrar dene. Hiçbir şey yapamıyoruz galiba. Evet. Neyse hızlı. Düşman mı düşman? Ah be, hiçbir şey yapamadık ya. Önerilen zorluk. Neyse. Ben yine de uzman yapacağım. Devam edeceğim. Uzman oldukça sır uzman zorluğunda oynamak ister misin? Tabii ki. Hadi bakalım, arabalar geliyor. İlk görevimiz bitti. Arabalara bineceğiz. Tamam. En zor zorlukta hadi bakalım. Joseph Allen. Önceki oyundaki karakterlerimiz nerede ya? Bak General Shepard bu adam. Hadi kalk Allen. Ranger'lar asla durmaz. Hadi. Biz Ranger'ız şu an. Bak şöyle bomba atabiliyoruz. Aga çok güzel ya. Zamanında çok güzel yapmışlar oyunu. Aga nasıl yapmışlar ya zamanda?
Ben bayağı vurduk bunları. Bazılarını kaçırıyorum ama yine de bayağı vuruyorum. Bayağı vurduk. Bak şuradan da vurabilirim. O hedefler burada. Abi ya oradaki arabayı patlatabilirdim. Lan. Oha. Hemen geldiler. Görüyor musun? Uzman zorluğu zor tabii. Neyse o kadar ölecek de olsak yine de yapacağız kanka bunu. Oo. Bunun bir tane bombayı da oraya bırakalım. Çok vuruyorlar ama ya. Çok kaşınıyorlar. O yüzden bütün bombaları harcıyorum. Bak görüyor musun nasıl kaşınıyor? Bak bak bak. Şuradaki ne kadar kaşınıyor. Bu arada ilk bölümden gerçekten güzel bir bölüm. Tabii bir efsane. Eskiden çok oynardım bu oyunu da şu an o kadar da hatırlamıyorum. Eskiden bayağı oynardım ya. Bunlar ne yapıyorlar oğlum? Kalksanıza. Telefona bakıyor adam. Aa bak burada şöyle bir detay vardı. Bak bu adam tuş telefon kullanıyor ya. Tabii o zamanlar akıllı telefonlar yok e, galiba. Oğlum ne yaptılar lan bunlar? Tabii o zamanlar akıllı te- telefonlar yok. O yüzden tuş telefonları e, koymuşlar oyuna ama oyun iki bin yirmi beş gibi bir zamanda geçiyor. iki bin yirmilerde geçiyor. O yüzden oyunun remaster sürümünü yaptıklarında şey yapmışlardı. E, onun yerine akıllı telefon koymuşlardı. Öyle bir bilgi veriyorum. Ölün artık ya. Geldikleri an şuradan vuracağım bunları bak. Geldikleri gibi giderler. Atatürk'ün sözü. Gelin lan hadi adamsınız. Hatta dur bir tane de bomba. Atamadım bombayı neyse. O R P G. R P G attı ya. Tamam oyun kaydedildi. Ateşe devam edin, geri çekiliyorlar diyorlar.
Tamam tamam. Köprü açıldı. Ya kalkın şuradan. He? Köprü tamam, hazırız. Hazır yola koyun. Gidiyoruz. Araca gel diyor. Hı, araca bineceğiz. Oy, makine tüfeğine aracın. Aracın makineli tüfeğine bindik.
Which building? The one at one o'clock, the top. Hey, Dave, which one is it? Is it the one on the left or the right? Hey, isn't this danger close for the task force? Since when does shit ever care about
Bunu bombalıyorlar ya. Her oyunda zaten her Call of Duty oyununda böyle bir yerleri bombalıyorlar ya illa. Tamam. Düşman hareketleri için gözünü dört aç. Ateş alma, ateş açmadıklarında ateş etme diyor. Tamam.
All Hunter two Victors. Keep an eye out for civvies. We're not clear to engage unless they fire first. Scan the rooftops for hostiles.
Çatılara bakın diyor. Sakin şekilde ilerleyin. Bir şey görebiliyor musun diyor. Hiçbir şey dostum. Burası hayalet şehre dönmüş. Evet ya. Oo.
Hunter two one. We're passing Tunnel Harvey. Cross Street Elizabeth.
Harvey'e geçiyoruz. Anlaşıldı Hunter iki bir. Dikkatli ilerleyin.
All right, stay frosty, you guys.
Peki sakin şekilde ilerleyin beyler. Burası vahşi doğu. Evet. Bak bunlar mesela normal insanlar. Bunları vurmayacağız.
Watch those alleys.
Bak şurada da ara sokaklara dikkat edin. Bak buralara. Oğlum bunlar aynı şeye benziyorlar lan. Maske falan takmış birisi.
Balcony, twelve o'clock.
Üç piyade karşıdaki bakın. Saat on iki yönünde. Büyük ihtimalle silahlar mı?
Negative.
Hayır hayır sadece izliyorlar. Tamam tamam güzel. Vurmuyorlar.
They're scouting us.
Ama bunlar normalde şey yaparlar. Normalde silahları oluyor ama şu an silahlarını yana almamışlar. Göremiyorum dostum. Neyi lan? Çavuş Foley konuşuyor. Saldırılara hazırlanın. Bunlar mı lan? Evet bunlar. Kaç kişiler? Vay şerefsizler. Vallahi hiçbir şey göremiyorum ama yine de vuruyorum. Hayda. İlerle ilerle ilerle. Uğraşma şunlarla ya. Tamam oyun kaydedildi. İlerle. Neredeler oğlum? Aa! Patlat. Patladı valla. Oo! Lan oğlum şansımıza bak, araba gitsene önümüzden.
Oo, bizim tank zaten bu da. Oo, bomba patladı, bomba patladı, bomba patladı. Sokaklardan çıkmamız gerek. Hadi koş koş. Herkes iyi mi? İyi iyi. Herkes de. Adamlar direkt önüme çıktı ya. Üst kattalarmış adamlar. Demek direkt koşalım o zaman. Zaten uzman zorluğundayız. Ama ben iyi Call of Duty oynayan birisiyim. O yüzden benim için hiçbir sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil benim için. Lan nerede? Bak şerefsiz şuradan vuruyor. Hunter iki birden Hunter iki üçe. Günümüz okulda. Aa, okula giriyoruz. Tamam. Bir arada kalan iki üç geliyorlar. Yoldalar. Tamam, patlattık. Oo. Hep birlikte geliyorlar ya. Tabii uzman zorluğunda olduğumuz için de bayağı zor. El bombası. Burada birisi var mı? Tamam, yok. Tamam, yukarı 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 çıkalım. Yavaş yavaş dikkatlice çıkalım. Evet. Tehlikeden kurtulmamız gerek. Ha bak görüyor musun? Hadi bak. Bak bak ne yapıyorlar görüyor musun?
Yeah, I'm cutting through history class now.
Tarih sınıfına falan girmişler işte, şaka yapıyorlar. Ama aşırı eğlenceli ya. Bu arada abi yeni Call of Duty'lerden seksen milyon kat daha eğlenceli.
Bak daha fazla el bombası falan atıyorlar uzman zorluğunda olduğumuz için. Ben hayatımda ilk defa uzman zorluğunda oynuyorum bu arada. Evet. Einstein yazıyor oğlum. Normalde öldüğünde İngilizce şeyler yazar. Ama ben Türkçe yama yüklediğim için İngilizce garip garip sözler çıkmıyor. Onlar da yazamamışlar galiba çünkü çıkmıyor o şeyler, İngilizce sözler. Tarih dersini böleceğini sanırım diyormuş, evet. Ne dediğini duymuş oldum. Burada birisi var bak. Ses bitmiyor. Sanırım birisi şu sınıf. Oğlum oha lan, kafamı çıkardım. Kafamı çıkardım lan bir yerden. Adam olun ha. Bak gördüler hemen. Birisi sınıfa girmiş. Yo, birisi yok oğlum burada. Temiz temiz temiz. Onbaşı dun. Oyun kaydedildi. Tamam, ilerle ilerle ilerle. Oo, kaçıyorlar, görüyor musunuz? Oo, her yerdeler lan. Buluşma noktasında olan General Shepherd'a rapor ver diyor. General Shepherd'ı bulacağız. Az önce birisi buradaydı, evet. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Koşuyor boş boş. Sanki kaçacak yani, koşuyor bile. Lan oğlum! Bombadan niye ölüyorum? Allah Allah. O kadar yakın mıydı ki bomba? Ya, tamam ben de bomba atarım o zaman kardeş. Nerede lan? Tamam temiz. Oo tamam, Shepherd burada. Tamam iyi iş diyor.
Hadi bakalım. Oo, çok güzel başladı. Joseph Allen. O zaman bence bugün bu kadar olsun. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.